Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç Ocak ayına ilişkin dış ticaret istatistiklerini açıkladı. TÜİK'in verilerine göre Ocak iki bin yirmi üçte ihracat bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on virgül üç artarak on dokuz milyar üç yüz altmış dokuz milyon dolar, ithalat yüzde yirmi virgül yedi artarak otuz üç milyar altı yüz altı milyon dolar olarak gerçekleşti. Ocak ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz sekiz virgül dört artarak on milyar iki yüz doksan milyon dolardan on dört milyar iki yüz otuz yedi milyon dolara çıkarak rekor seviyeye yükseldi.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı ihracat ve ithalat verilerini paylaştığı Şanlıurfa'da ithalat seksen dokuz virgül dokuz oranında iken ithalat ise yirmi dokuz virgül otuz dört oranında açıklandı.
Şanlıurfa'da Ocak ayında ihracat yüzde seksen dokuz virgül dokuz, ithalat ise yüzde yirmi dokuz virgül kırk beş arttı. Şanlıurfa'da Ocak'ta ihracat yirmi altı milyon yedi yüz yetmiş altı bin dolar, ithalat ise yirmi beş milyon sekiz yüz seksen beş bin dolar olarak gerçekleşti.